Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi <clears throat> peygamber dualarına bakacağız. Hangi dua hangi peygambere aitse onu da söyleyeceğiz. O zaman ilk duamıza başlayalım. Hazreti Adem'in ve Hazreti Havva'nın duası. Bu arada anlamlarına bakacağız. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Arkadaşlar burada ziyan edenlerden oluruz demesi hani kendimizi kötü hissederiz, kendimize kötü deriz anlamında. Yani sanki bir şeyi ziyan etmek anlamında. Şimdi Hazreti Adem cennete gönderilmiş, yani ilk olarak o gelmiştir cennete. Sonra ona eş olarak Hazreti Havva cennete gönderilmiştir. Sonra arkadaşlar Allah demiş ki siz burada kalmak istiyorsanız kesinlikle o elmadan yemeyin demiş. Sonra şeytan da onlara demiş ki Allah size bütün ömrünüz boyunca burada bırakmamak için öyle diyor. Tabi ilk olarak Hazreti Havva ve Hazreti Adem inanmamışlar buna. Sonra <clears throat> Hazreti yani şeytan ısrar etmiş ve Hazreti Adem bu ağacın elmalarından yemişler ve sonra direktmen dünyaya gönderilmişler. Duamızın anlamı da bu şekildeydi. O zaman diğer duamıza geçelim. Hatta surede denilebilir. Hazreti Nuh'un duası. Anlamı: Rabbim, şüphesiz ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve bana acımazsan şüphesiz ziyana uğrayanlardan olurum. Hud suresi 47. ayettenmiş. Arkadaşlar burada <clears throat> ziyan edenlerden olurum. Bir önceki duada yani surede de açıklamışım ama burada da açıklamak istiyorum. Ziyan edenlerden olurum derken siz bir şeyi ziyan ediyorsunuz ya, hani kendinizi kötü gibi hissediyorsunuz. Onun da kullandığı anlam aynı şekilde peygamberi. Şimdi şöyle geçelim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dualarına bakalım. Onunki de 6 tane duası var. O şekilde. Başlayayım. Anlamı: Rabbimiz, biz sana teslim olmuş kişiler kıl. Bizi sana teslim olmuş kişiler kıl. Soyumuzdan da sonra teslim olmuş kişiler kıl. Bizi ibadet yerlerini ve ilkelerini göster. Tövbelerimizi kabul et. Çünkü sen tövbeleri çok kabul edensin. Çok merhametli olansın. Bakara suresi 128. ayettenmiş bu da. O şekil. Diğer duasına bakalım.
Rabbimiz içlerinden onlara bir peygamber gönder. Onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hikmeti öğrensin ve onları her kötülükten arındırsın. Şüphesiz sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin. Şimdi arkadaşlar burada Bismillahirrahmanirrahim yazısı görmekteyiz. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim'de bu yazıyı çok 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 görüyoruz. O yüzden yazmak istedim. Kur'an kitap dediği için de. Rabbim beni namaza devam eden bir kimse eyle. Soyumdan böyle kimseler yarat. Rabbimiz duamı kabul eyle demiş. Burada gördüğünüz gibi seccade ve katlanmış seccadeler görüyoruz. Bu şekilde. Diğerine geçelim. Anlamı: Ey Rabbimiz, hesap olunacağı gün beni ana babama ve müminlere bağışla. İbrahim Suresi 41. ayet. O şekilde. Arkadaşlar burada hesap günü dediğini hepimiz biliyoruzdur. Ben ayrıyetten başka bir hesap anlamında çizmek istedim. O şekilde. İçim yani böyle şekiller çizmek istedim. Yani duayla alakası yoktu. Ey Rabbimiz, bana bir hikmet bahşet ve beni salih kimseler arasında kat. Sonra gelecekler arasında beni doğrulukla anılanlardan kıl. Beni naim cennetinin varislerinden eyle. Şuara suresi 83-85. Ayet. Ve Hz. İbrahim'in son suresine bakalım. Rabbimiz ancak sana dayandık, sana yöneldik. Dönüşte ancak sana <clears throat> dönüşte ancak sanadır. Rabbimizi bizi inkar edenler için deneme konusu kılma. Bize bağışla ey Rabbimiz. Yani salih ve hikmet sahibi ancak sensin demiş. Şimdi burada hangi surede olduğunu bilmiyorum maalesef. O yüzden öyle yazmak istedim. Hani yanlışlık olmasın. Hepsine yazdım, bir buna yazamadım. Ondan. Şöyle ikinci, yani bir diğer suremize geçelim. Yani ikinci sayfamıza. Hazreti Eyüp'ün duası suresine bakalım. Duasına bakalım. Başıma bu dert geldi. Sen merhametlerin en merhametlisin demiş. Arkadaşlar biz bu kadar merhametli olsak da Allah-u Teala bu kadar merhametli. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Bu da Enbiya suresi 83. ayettenmiş.
Burada başlığı sonradan attım. Kusura bakmayın. Hz. Musa'nın suresi ya da duası artık. Rabbim gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutkuluğu çöz. Ki sözümü tutanlar sözümü anlasınlar demiş. Bakın gördüğünüz gibi burada demiş ki dilimdeki tutkuluğu çöz arkadaşlar. Bakın burada çözülmese de burada çözülmüş bir ip görüyoruz. Burada da Hazreti Süleyman'ın suresine veya duasına bakacağız. Ey Rabbim, beni bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Bu da Neml suresi 19. ayettenmiş. Şimdi şöyle yapayım. Hazreti Yunus'un duasına geçelim. Zünnun'u hatırla. Hani öfkelenerek gitmişti. Kendisini asla sıkıştırmayacağımızı sanmıştı. Derken karanlıklar içinde senden başka ilah yoktur. Seni eksikliklerden uzak tutarım. Ben gerçekten zulmedenlerden olurum diye dua etti. Bu da Enbiya suresi 87. ayettenmiş. Şimdi bir diğer suremiz ise arkadaşlar Hazreti Zekeriya'danmış. Evet, Hazreti Zekeriya'danmış. Şimdi duasına bakalım. Rabbim bana katıdan temiz bir nesil bahşet. Şüphesiz sen duayı hakkıyla işitensin demiş. Şöyle geçelim. Şimdi Peygamber Efendimizin duasına bakacağız. Yani Hazreti bir an zannettim ki başına <laughs> Hazreti gelmeyecek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin duası. Rabbim gireceğim yere dürüstlükle girmemi sağla. Çıkacağım yerden dürüstlükle çıkmamı sağla. Bana tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Bu da İsra suresi 80. ayettenmiş. Arkadaşlar bu tüm sureler için bir amin diyelim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. <clears throat> Şimdi şöyle iki kısa bilgi verip videoyu bitireyim. Şimdi arkadaşlar tesadüf kelimesini kullanmamız aslında yanlıştır. Mesela parkta biriyle karşılaştınız. Aa, tesadüfe bak, tesadüfen karşılaştık falan demeyelim. Onun yerine aa, tevafuken karşılaştık diyelim lütfen. Bu bilgi de aklınızda olsun. Tesadüf değil de tevafuken. Veya şöyle bir şey de var. Bunu ben duydum. Doğruluğunu yanlışlığını bilmiyorum arkadaşlar.
Affet kelimesini kullanın tabii ki. İkisini de kullanın. Kullanmayın demiyorum ben size. Affet demek Allah'ım günahlarımı bağışla, beni bağışla anlamında. Ama mağfiret eyle ben şu şekilde duymuştum. Şöyle duymuştum. Allah'ım sen benim günahlarımı bağışla ve bu günahlarım kimse bilmesin anlamında diye duymuştum. Umarım doğrudur. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.